Reytingleri alt üst eden, zirveden bir türlü düşmeyen o diziyle birlikteyiz tekrar arkadaşlar. Evet, Kızıl Goncalar. Sizden gelen talep doğrultusunda son iki bölümü inceledim arkadaşlar. Muhteşem sahneler ve mükemmel göndermeler vardı. Bu detayları sizler için derledim. Dilerseniz hemen videomuza geçelim. İkiz kardeşler sıklıkla bir araya gelmeye başladılar. Tabii ki kardeş olduklarını bilmiyorlar ve sürekli çatışıyorlar. Kutuplaştırılmış Türkiye'nin iki farklı karakterini görüyoruz.
Mal ya. Mal denmez. Günah. Sana günahsa bana değil, ben diyorum malsın işte. Bir insan gibi giyin önce. Asıl sen hayvan gibi çıplak gezme.
Buradaki mesaj şu arkadaşlar, kardeş kardeşe düşmanlık besler oldu. Yani daha güzel herhalde anlatılamazdı. Üçüncü bölümde Mira'nın uyuşturucuyla olan bağlantısını görüyoruz.
Hadi hazır demişken ya versene biraz. Salak gibi uyandım sana.
Gençlerimizin çok erken yaşlarda uyuşturucu batağına nasıl saplandığını burada göstermişler. Maalesef Türkiye'nin gerçeklerinden bir tanesi de bu. Ve tüm bu sıkıntılı konularımıza parmak basan bu dizi her şeye rağmen eleştiriliyor. Yasaklanmasını isteyen çok fazla kişi var. Sadece iki hafta yayın yasağı gelmişti. Hatırlayacaksınız bu konuyla ilgili de bu dizinin kesinlikle yasaklanmayacağını, dizinin devam edeceğini, çünkü Türkiye'nin bu diziyi izlemeye ihtiyacı olduğunu söylemiştim. Tahmin ediyorum Türk televizyon tarihinde böylesine cesur ve gerçekçi bir iş daha önce ortaya konulmamıştı. Devam edelim. Dizinin sevilen karakterlerinden olan Cüneyt var. Onun gelgitlerini ilk bölümden beri izliyoruz. Çok akıllı bir adam aslında. Ama son iki bölümde görüyoruz ki bir travması var. Psikolojik olarak bazı sorunlar yaşıyor. Kafası fazlasıyla da karışık. Tabii ki bu çocukluk travmasıyla çok fazla ilişkili. Zeynep'le evlenmek istiyor. on dört yaşında bir kız. Çocuk evliliklerine yapılan gönderme yine çok iyiydi. Birilerinin tabii ki canını sıkıyor ama medeni kanun doğrultusunda anayasal düzende Türkiye Cumhuriyeti'nde on sekiz yaşının altındaki herkes çocuktur. Ama Cüneyt'in bunu normal karşılaması da normal çünkü öyle bir ortamda yetiştirilmiş, büyütülmüş bir insan. Cüneyt'le alakalı bu evlilik konusu gündeme geldiğinde Feyza'nın çılgına döndüğünü görüyoruz. Feyza da Cüneyt'in amcasının kızı.
Kuzenim benimle arkadaşlıktan öte hayaller kuruyor.
Sen ne düşünüyorsun?
Onunla ilgili.
Arkadaşlıktan öte, gönül.
Bilmiyorum.
Akraba evlilikleriyle ilgili de burada bir gönderme var. Akraba evlilikleri çok konuşulan, çok tartışılan bir konu. Maalesef Doğu'da ve özellikle Orta Doğu'da çok yaygın bir hadise. İlim ve bilim ilerledikçe, insanlar ilerledikçe, bir şeyler geliştikçe işte genetik bilimi ortaya çıkmış. Genetik mühendisleri akraba evliliklerinin birinci dereceden kuzen evliliklerinin ne kadar sakıncalı olduğunu tespit etmişler. Önceden Hristiyanlar arasında da akraba evlilikleri varmış ama İncil biliyorsunuz birkaç kez elden geçirilmiş bir kitap. Revize edilmiş İncil'de akraba evlilikleri ensest ve yasaklı ilişki olarak gözüküyor arkadaşlar. Bu şekilde Batı'nın bir bakışı var akraba evliliklerine.
Bu konuya bir parmak basılmış. Yine burada Feyza'nın Cüneyt için çıldırmasını normal karşılayabiliriz. Çünkü o da büyüdüğü ortamda, aldığı eğitimde bu ilişkilerin normal olduğunu algılamış. Dördüncü bölümde anne sevgisi üzerinde durulmuş ki bence dördüncü bölüm çok iyiydi.
Sadece zekası değil, sevilmiş bir çocuk. Özgüveni yüksek. Biliyorsun ne dediğimi. Anne sevgisi. Hiçbir şey anne sevgisinin yerini tutmaz.
Anne sevgisinin vurgulanması da önemliydi. Cüneyt'in de mesela geriye dönük flashbackler yaşadığını görüyoruz. Hatırlayacaksınız. Bir kadın bunu elinden tutarak götürüyor. Anne konusu olduğu zaman bu sahne bir iki kere geçti. Ama arada bir detay var. Cüneyt'in elinden tutan kadın aslında annesi değil. Cüneyt'i annesinden, evinden uzaklaştırıyorlar. Ve annesi Cüneyt nerede diye bir kapının arkasından bağırıyor. İşte Cüneyt'in aklını kaybettiği sahnelerde Cüneyt nerede diye gezinmesinin de bir nedeni var.
Cüneyt nerede? Cüneyt nerede?
Anne sevgisinin hani bu kadar kutsanması da bence çok önemli. Ve bu konuda da Meryem Ana ismini ön plana çıkarmışlar. Hani Meryem ismi Zeynep'in annesi. Meryem'in kızını nasıl koruyup kolladığını görüyoruz. Mesela yine dördüncü bölümde baba ve kızın, Levent'in kardeşi olan Hande'nin küs olduğu babasına bir yemek götürdüğü sahne var. Orada yine bir çatışma izliyoruz. Yani baba kız da birbirine düşman olmuş durumda. Toplumu çatıştırdılar. Bu mesajlar çok iyiydi.
Değdi mi? Onun bunun eteklerinde gezdiğini. Aç mı bıraktılar seni? Zavallı.
Zavallı görmek istiyorsan aynaya bak. Çürüyorsun.
Çık dışarı! Vatan haini!
Şuna da dikkat çekmek istiyorum. Gazeteci Hande'nin adının Hande olması da bence tesadüf değil. Çok konuşulan bir isim var biliyorsunuz. Hande Fırat. Bence bir gönderme var. Makyajı, saç toplama şekli falan filan da biraz benziyor. Zeynep'i evlilikten kurtarmak için mücadele veren annesi ve tabii ki Levent ve babasının yardımları. Bir Fransız okuluna göndermek istiyorlar ama başı kapalı olduğu için sıkıntı çıkıyor. Orada işlenen sahne de çok iyiydi. Fransa'da başı kapalı olarak eğitim alması yasak. Türkiye de bunu daha önce yaşamıştı. Yani diyor ki ne dehalar yok oldu. Meryem'in madamla yaptığı konuşma var. Ona verdiği bir ayar var.
Hanım, madam. Buyurun. Ameliyat olsan sana benim kanımı verseler almayacak mısın? Susuzluktan ölecek olsan elimden su almayacak mısın?
Akabinde bir A B göndermesi var. O gönderme de çok çok iyiydi.
Sen bizi A B'ye de sokarsın.
A B diye diye güttüler sizi. Rezil ettiler. Hala Avrupa Birliği peşindesin.
Ama hepsini geçtim. İçeride bir sahne vardı ki çok akıllıca düşünülmüş, bir şeyleri düşündüren bir sahneydi. Bakın ekranlara da getireyim. Cüneyt'in psikolojisi bozuluyor ve bir morga girip bağdaş kurarak oturuyor. Yanına Levent geliyor. Orada Cüneyt nerede diye soruyor. Cüneyt nerede sorusu annesinin ağzından duyduğu son sözlerdi. Orada bir ayna tutma sahnesi var. O ayna da değil, tıbbi bir gereç olarak kullanılan bir malzeme. Paslanmaz çelikten tepsi gibi bir şey. İki tarafı da ayna olan o tepsiyi tutup Hani sen bensin, ben senim göndermesi bana göre böyle ödüllük bir sahneydi. Eğer bir yerden araklanmadıysa, ki ben yüzlerce binlerce film ve dizi izledim. Böyle bir sahne hatırlamıyorum. Hatırlayan varsa hani şuradan alınmış diye yazarsanız da sevinirim. Yıldızlı on verdim o sahne için. Birbirimizden farkımız yok diyor orada, bedenleri, kafaları yer değiştiriyor. Sen bensin, ben senim, ayna, aynı gibi. Bunları iyi değerlendirmek gerekiyor. Zaten Cüneyt ve Levent'in ikili diyalogları çok çekici. Yani o sohbetlerde geçen diyaloglar harika. Cüneyt sakinken çok mantıklı şeyler düşünebiliyor. Ama sorunları aklına geldiği zaman kayboluyor. Cüneyt kendini kaybediyor. İşte o sakin sahnelerde Beethoven'ın dedesini de duyuyoruz. Hazreti Ali'yi de dinliyoruz. İki tarafında birbirine böyle ikram yaptığını görüyoruz. Ben bu diyalogların daha da ilerleyeceğini düşünüyorum. Cüneyt'in de sorunlarını Levent'in çözeceğini ve Cüneyt'i ileride tedavi edebileceğini düşünüyorum. Ne olabilir mesela, morga gitmesinin altında bir şey vardı. İlk bölümde de intihar sahnesi vardı. Surun üstüne çıkıyordu. Hastanede denk geldiği sorumlu bir kız vardı. Babası kötülük yapıyordu. Onun babasını bulup aşağı atmakla tehdit ediyordu. Levent yine araya girip diyordu ki hatırlayın arkadaşlar, yani bunların hepsi birbirine zincir gibi bağlı. O senin baban değil diyordu. Muhtemelen babası annesini öldürmüş olabilir mi ve sonrasında intihar etmiş olabilir mi diye çok fazla düşünüyorum. Bu konuda sizler neler düşünüyorsunuz? Çünkü Levent ve Cüneyt'in diyaloglarında yine intihar konusu geçmişti.
Kendini öldürebilme fikri insanı hayatta tutan yegane şeydir.
Bir Fransız filozof da benzer bir şey söyler.
Cioran'dan alıntı yaptım zaten.
Peki sen de Cioran gibi mi düşünüyorsun?
Yıllarca bu toplum maalesef bazı kanaat önderleri nedeniyle birbirinden ayrıştırıldı, ayrıştırıldı, ayrıştırıldı. Kardeşi kardeşe düşman ettiler. Ne denir arkadaşlar? Allah akıl fikir vermiş. Yani şimdi ben bir adamı dinleyip o bunu izleme, şu siyasi partiye oy ver, buna gidersen günahtır. Ben niye birini dinleyeyim ki? Ben her şeye bakarım, her şeyi izlerim, araştırırım, hmm derim böyle. Onu izleme böyle diyor. Ben izlemiyorum zaten diyor. Bana ne abi sen izlemiyorsan? <laughs> Anladın mı? Bırak insanları izliyorsa izlesin. Onların aklı yok mu da sen akıl veriyorsun her şeyde? Yıllarca bu insanlar toplumu kutuplaştırdılar. Bunun da böyle bir altını çizmek istedim. Bu dizide de zaten anlatılan bu. Güzel bir iş çıkarıyorlar. Görüşleriniz ve yorumlarınız çok önemli arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Bu dizi ne kadar çok izlenirse insanlar bir o kadar karşısındaki insana ne kadar farklı görüşte olursa olsun saygı duymayı öğrenecek. Burada şöyle bir şey yok, işte toplumun seküler kısmı ya da işte muhafazakar kısmı burası haklıdır demiyor. Bunun da hatalarını gösteriyor, bunun da hatalarını gösteriyor ve ortada diyor ki biz aslında aynıyız. Can alıcı ayna sahnesi bunun için kurgulanmıştı. Bunları görüp aklı selim olarak kendi özgür hür irademizle bir şeyleri değerlendirmeliyiz. Kimseden akıl almaya ihtiyacımız yok. O hocalar kutsanıyor, hazretler bilmem ne. Kimseyi gözünüzde büyütmeyin, kutsamayın. Kimse kutsal falan değil. Yaşam kutsal bir şey ve yaşam hepimizin hakkı. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.